Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorum çok ara verdim, buraya video yükleyemedim, yoğunluktu, evlilik hazırlıkları derken burayı birazcık boşladım biliyorum. Öncelikle özür dilerim. Hep yorumlarınızı takip ettim. Video istediniz, beni desteklediniz video çekmesem de teşekkürler bunun için. Bu yoğunlukta bir baktım ki burada 500 kişi olmuşuz. 500 takipçisi olmuş kanalın. Benimle birlikte yoga yaptığınız için, beni tercih ettiğiniz için bu yolda size çok teşekkür ederim. Bundan sonra bunu bir teşekkür videosu olarak görün. Bundan sonra düzenli bir şekilde buraya video yüklemeye devam edeceğim. Hatta bayağı bir buraya odaklanmayı düşünüyorum. Yine benimle yorumlarınızı paylaşırsanız, bu kanalda görmek istediğiniz şeyleri söylerseniz memnun olurum. Tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz, beni izlediğiniz, benimle yoga yaptığınız için. Şimdi bugün bu teşekkür videosu dedik, 500 kişi olduk kanalda diye. Bugün şöyle hafif tatlı tatlı güçleneceğimiz minik bir akış hazırladım sizlere. Dilerseniz başlayalım. Her zaman olduğu gibi dik oturuşuna doğru gel. Artık böyle kanalda gezindiysen, böyle birkaç video izlediysen ya da belki şimdi rastladın. Böyle dersin başında hep oturuyoruz. Bir önce kendimizi, kendi bedenimizi, zihnimizi, nefesimizi gözlemliyoruz. Oturduğun yeri fark et önce. O oturma kemiklerini. Ve her nefes alış, veriş seni yukarıya doğru, o oturduğun zeminden başın tepesine doğru uzatsın. Fark et, kalçayı sıkıyor musun? Dizleri aşağı doğru mu bırakıyorsun? Omurga dik mi yoksa kendini öne doğru mu bırakıyor? Dik değilse şöyle bir dikleş, omuz başlarını geriye doğru al. Nefesleri fark et. Hızlı mı, yavaş mı? Nefesleri tutuyor musun? Beden nasıl hissediyor? Bir yerde bir yoğunluk, bir sıkışma var mı? Rahat mısın? Zihin nasıl? Belki bugün çok yoğun ya da tam tersine çok sakin. Yargılamadan fark et anı, bulunduğun alanı. Elleri kalbin önüne doğru getir Anjali Mudra'ya. Bugün bu ders için bir niyetin varsa, kalpten istediğin bir şeyler varsa ya da sadece hareket etmeye, yoga yapmaya niyet ettiysen hiç fark etmez. Her neyse bugün seni bu mata getiren, bu kanala buraya getiren, fark et onu. Derin bir nefes al. Nefesi verirken başı kalbe merkeze doğru düşür. Burada kendini, pratiğini selamla.
Elleri yavaşça bacaklara doğru koy. Başı kaldır, gözleri aç. Hoş geldiniz. Matın başında başlayalım. Ayaklar kalça hizasında geniş. Yere iyice kökleniyorum. Böyle düz duruyor gibi görünüyorum ama bacaklarım kuvvetli, kollar kuvvetli. Nefes alırken kolları yukarıya doğru aldım. Hafifçe geriye doğru eğildim. Nefes verirken öne doğru katlan, Uttanasana. Nefes al, yarı yol, Ardha Uttanasana. Nefes ver, öne doğru katlan. Burada 10 parmak ucun yere değmiyorsa dizlerini olabildiğince bükebilirsin yere değmesi için. Tekrar nefes al, yarı yol, Ardha Uttanasana. Kolları iki yandan açarak yukarıya doğru gel, geriye doğru esne, sonra tekrar öne doğru katlan, Uttanasana. Nefes al, yarı yol, Ardha Utta. Nefes ver, katlan. Kolları iki yandan aç, geriye doğru esne. Nefes ver, öne doğru katlan, Uttanasana. Nefes al, yarı yol, Ardha Uttanasana. Burada sağ bacağı geriye doğru getir, sağ diz yerde, alçak hamle. Bacakları birbirine doğru çek. Ve o oturduğunda uzuyordun ya, her yere bacağın, ayağın neresi değiyorsa değdiğinde o uzamayı hatırla. Yerden aldığın, o köklenmeden aldığın güçle uza yukarıya doğru. Sağ elini matın sağ tarafına doğru koy. Sol kolunu yukarıya doğru kaldır. Sağ dizi yerden kaldır. Sağ topuğu geriye doğru gönder. Sırtı geriye doğru yasla. Burada rahatsan sol kolu başın tepesinden ileriye doğru uzat. Sırtı geriye doğru yaslamaya devam et. Burada elleri yere doğru koy. Plank pozuna doğru gel. Chaturanga'ya doğru in. Aşağı doğru geldin. Ayaklarının üstünü çevir. Ayaklarının üstünü iyice bastır. Kolları iki yana doğru aç. Birkaç kere dalgalanacağız. Nefes alırken ayağının üstünü basarak oradan aldığın güçle kalbi yukarı aç. Nefes ver öne. Bir kere daha nefes al. En son baş yukarı gidiyor. Öne doğru gel. Nefes al. Kal burada. Burada belin çok sıkışıyorsa her zaman kobrada da durabilirsin bu şekilde. Öne doğru gel. Elleri yere doğru koy. Ayakları bas. Buradan direkt plank'e doğru çıkmaya çalışacağız. Çıkamıyorsan da sorun değil. Çaban bile önemli. Dirsekler yana açılmasın. Dirsekler yukarıyı göstersin. Ayaklar takılı. Hop, plank'e doğru kalktım. Buradan aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekte dizleri bük. Şu üst bacakları iyice karna doğru çek. Kuyruk sokumunu yukarıya doğru gönder. Şimdi dizleri düzelt. İyice kuyruk sokumunu gönderdin. Topukları yere doğru bırak. Yere değmek zorunda değil topuklar. Sadece aşağıya doğru bırakıyorsun. Bu efor yeterli.
Sağ ayağını sağ elin içine doğru getirdin. Sol dizi bu sefer yere koydun. Kolları yukarıya doğru kaldır. Nefeslerle uzuyorsun. Kollar aktif, bacakları birbirine doğru çektin. Sol elin matın sol kenarına doğru geldi. Sağ kolu yukarıya kaldır. Sırtı geriye doğru yasla. Nefesle birlikte sol dizi yukarıya kaldır. Biraz daha sırtı geriye doğru yasla. Sol topuğu geriye göndermeyi unutma. Sağ kolu başın tepesinden ileriye doğru götür. Elleri yere doğru koy buradan. Plank pozuna doğru yerleş. Plank pozunda bakışlar ileride. Karın içeride ve yukarıda. El bileği, dirsek, omuz aynı hizada. Yeri ittiriyorum. Bedenin sağ ya da sol tarafına çökmediğime eminim. Hizalıyım. Merkezdeyim, nefesimdeyim. Kalçayı geriye doğru gönder. Aşağı bakan köpek. Sağ ayağını sağ elin içine doğru getir. Nefes alırken kolları yukarıya doğru gönder. Yüksek hamle bu sefer. Sağ bacak 90 derece. Bacaklar güçlü. Yukarıya doğru açılıyorum. Sıkıştırdığım hiçbir yer yok. Hep uzama. Güç var ama bunu açılmak için kullanıyorum. Yavaşça ağırlığını sağ ayak tabanına, sağ bacağına doğru ver. Hop, sol dizi karna doğru çektin. Elleri kalbin önüne doğru getir. Buradan 3. savaşçıya doğru gideceğiz. Nefesi verirken sol bacağı geriye doğru götür. Burada sağ dizi istersen bükebilirsin. Denge amaçlı. Sol ayak parmaklarını da kendine doğru çek. Burada dengede duramıyorsan elleri yere doğru da koyabilirsin. Bu da üçüncü savaşçı. Sadece ne üçüncü savaşçı değil. Bu kalçayı böyle yana açarsam o üçüncü savaşçı olmaz. Dolayısıyla iki kalça kemiğini olabildiğince yere paralel ve yan yana getirmeye çalış. Burada rahatsan kolları geriye götürebilirsin. İleri götürebilirsin. Nasıl rahat ediyorsam ben bugün eller kalbin önünde mutlu oldum. Şimdi yavaşça yüksek hamleye geri döneceğiz burada. Yavaşça sağ dizini büktün, sol ayağını parmak ucunu yere kondurdun, kolları yukarıya doğru gönderdin. Elleri yere doğru koy. Plank pozundasın. Bakışlar önde. Karın kuvvetli, kollar kuvvetli. Ağırlık sadece önde değil, topukları geriye ittiriyorum bacaklarda.
Buradan pratiğinde varsa chaturanga'ya doğru in. Ayağının üstünü çevir, yukarı bakan. Burada kalça kemikleri yere değmiyor. Hop, aşağı bakan. Nefeslen. Avuç içlerini yere bastır, koltuk altlarını birbirine doğru çevir. Fark et aşağı bakan köpekte nasılsın, nefesler nasıl, beden nasıl? Derinleşebilir misin burada? Sol ayağını sol elin içine doğru koydun. Sağ topuğu geriye doğru gönderdin. Sağ dizi iyice içeri girdi. Kalbi öne doğru açtın. Kolları yukarıya doğru gönder. Yüksek hamle. Sağ diz içe düşüyorsa, <laughs> ne diyorum, sol diz içe düşüyorsa sol dizi geriye doğru yasla. Sağ diz de aşağı düşüyorsa onu içeriye doğru çek. Aynen böyle diyecektim. Ağırlığını sol ayak tabana ve sol bacağına doğru ver. Buradan direkt geçmek yani <laughs> sana zor geliyorsa sağ ayağını birazcık daha öne alıp da yapabilirsin. Hop kalktım. Sağ dizi karnına çektim bu sefer. Elleri kalbin önüne doğru getirdim. Sol tarafta üçüncü savaşçı için sağ ayağımı geriye doğru gönderiyorum. Bakışlarım tek bir noktada olursa dengemi daha rahat sağlarım ve sol dizi bükersen belki birazcık daha. Kalça kemiklerini yan yana getir. Yere paralel olacak şekilde sağ ayak parmaklarını kendine doğru çek. Yine aynı şekilde geriye gidebilir kollar. İleriye gidebilir. Ya da kalpte olabilir. Bugün dengem yok dersen yerde olabilir. Çok yavaşça sağ ayak parmak uçlarını yere doğru kondurdum. Kolları yukarıya doğru gönderdim. Elleri yere doğru koydum. Plank. Bakışlar önde. Karın, kollar güçlü. İfade yumuşak. Dirsekleri bük, chaturanga. Buradan yukarı bakan. Hop aşağı bakan. Sağ ayağını iki elin arasına doğru getir. Sol ayağını devir. Sol ayağın dışı matın dış kenarına itsin. Sağ bacak 90 derece. Buradan üçgen pozuna doğru geçeceğim. Sağ elim sağ ayak bileğinde, sol elim belimde olabilir. Sağ dizi yavaşça geriye doğru yaslıyorum. Sol kolu yukarıya doğru. Sağ dizi geriye yaslarsın. <laughs> İçeri doğru. Paslanmışım arkadaşlar diyeceğim ama bayağı ders verdim yani. Rahatsanız sağ eliniz sağ ayağın içinde olabilir. Yine daha önceki videolarda izlediyseniz her zaman blok koyabilirsiniz buraya nasıl rahat ediyorsanız.
Sağ ayağın içi bakın şöyle açılmak isteyebilir. Sağ ayağın içini iyice yere doğru bastır. Sol ayağın dışı da iyice ittirsin. Sol kolu başın tepesinden ileriye doğru uzat. Sırtı yasla geriye. Elleri yere doğru getir. Aşağı bakan. Sol ayağı iki elin arasına doğru getir. Sağ ayağını devir. Sol tarafta üçgen. Sol el, sol ayak bileğinde sol dizi düzelttin. Sırtı geriye yasladın. Sağ kolu yukarıya doğru kaldır. Rahatsan yerde olabilir ya da bir blokta olabilir. Burada çok rahatsan avuç içini yere koymayı da deneyebilirsin. Ama bu seni kapatan bir şey olmasın. Yere ittir hep. Sağ kol başın tepesinden ileriye doğru uzandı. Sırtı yaslamaya devam. Nefesleri tutma. Elleri yere doğru getir. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekte ayakları yarım adım öne al ve ayakları birleştir. Buradan kendini yüksek bir planke doğru getirdin. Ağırlığını sağ ayağının dışına doğru verdin. Buradan sol kolu yukarıya doğru kaldır. Burada rahat değilsen sol ayağını sağ ayağın önüne de koyabilirsin. Sol dizi hop yukarıya doğru çektin. Sol kolu böyle bedenin sol tarafı açılsın diye serbest bir şekilde bırakabilirsin. Burada sol elini yere doğru koy. Sağ topuğun tavanı göstersin. Sol dizi karnına çekiyor gibi yapıp sol ayağı sağ koltuk altının içinden geçirdin. Sağ kolu yukarı kaldırdın. Bunu yaparken diğer topuk da yana devrildi. Sol topuk. Hop elleri yere koy. Aşağı bakan köpek. Arkada ayakları birleştir. Yarım adım öne gel. Kendini yüksek bir planke doğru getir. Bu sefer ağırlığını sol tarafa doğru verdin. Sağ kol yukarıda. Rahat edemediysen sağ ayağını yine öne doğru getirebilirsin. Üstteki ayağını. Sağ dizi bu sefer çektin. Sağ kolu şöyle başın tepesinden uzat. İyice bedenin sağ yanı açılsın. Sağ elini yere koydun. Sol topuğu yukarıya doğru çevirdin. Sonra sol topuğu sağa doğru devirirken sağ ayağı ileriye doğru uzattın. Sol kol yine başın tepesinde uzanıyor. Karışık gibi geliyor ama alışınca oluyor. Elleri yere doğru getir. Aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al burada. Ağızdan ver.
Burada Malasana'ya ister sağ ve sol ayağını şöyle dışa açılacak şekilde koyarak geçebilirsin. İstersen zıplayarak bir Malasana'ya doğru getir kendine. Eller kalbin önünde. Dizleri şöyle ittir, kalça açılsın. Burada topukların yere değmiyor olabilir. Altına bir şey koyabilirsin. Belki yeterince bacaklarını açmamış olabilirsin topukların yere değmemişse. Ayaklarını birazcık daha birbirinden uzaklaştırmayı da deneyebilirsin. Dizinin batmadığı bir yerde ol. Nefesleri fark et. Buradan karga pozuna geçeceğiz. Karga pozu varsa pratiğinde direkt yapabilirsin. Yoksa şöyle bir şey önereceğim. Malasana'daydın. Elleri omuz genişliğinde koydun. Arkada ayakları birleştirdin. Sol dizine sol koltuk altına, sağ dizini sağ koltuk altına koydun. Kollar çaturanga kolu. İleriye doğru verdin. Önce sol ayağı yerden kaldır, karnı içeri yukarı çek, indir. Sonra sağı. Bunu tekrarlayabilirsin. Eğer pratiğinde varsa buradan direkt karga pozuna geçebilirsin. Bakışlar ileride. Sırtı kabarttım. Önce sol, sonra sağ, topukları kalçaya doğru çektim. Yavaşça bırak. Ondan sonra otur. Kuyruk sokumunu birazcık daha aşağıya doğru bıraktın. Tamam, buradan elleri yere koy. Dizleri yere koy. Otur. Bir el bir el üstünde olabilir. Gözleri kapat. Nefes ver ağızdan. Şimdi şu anda fark et. Bedeni, belki bazı kaslar kendini daha fazla hissettiriyor şu anda. Nefeslerin hızlanmış olabilir. Düşünceler, karga pozunu yaptım, ne güzel yaptım, yapamadım, ben neden yapamıyorum? O kendinle konuştuğun o tonu bul, o sesi fark et. O dinlenme anlarında nasıl konuşuyorsun kendinle? Bir zorluktan çıktıktan sonra nasılsın kendine?
Yapıyoruz dersi, zorlanıyoruz, kimi zaman eğleniyoruz belki ama hepsi geçiyor, hepsi gelip geçici. Güzel bir laf var, belki duymuşsunuzdur. Sen gökyüzüsün, geri kalan hava durumu. Hepsi geçiyor. Sen ne kadar merkezindesin, o kadar rahat atlatıyorsun o hava durumlarını. Sonsuza kadar yağmur yağmıyor, sonsuza kadar güneş açmıyor. Sen kendindeysen, merkezindeysen yeterli, nefesindeysen. Yavaşça gözlerini arala buradan. Buradan deve pozu yapmak istiyorum. Biraz mini bir ders hazırladım. Şimdi belinde herhangi bir rahatsızlığın yoksa yapabilirsin. Belinde farkındalığı oldu, yani belinde rahatsızlık olduğunu biliyorsan ve kontrollü bir şekilde spor yapıyorsan yine yapabilirsin. Ama bir sıkışma batma hissi varsa yapma. Deve pozu yapacağız. Önce sağ tarafa bakıp sağ elimi sağ topuğuma, sol elimi sol topuğuma koyacağım. Burada yine bloklarını kullanabilirsin. Şurada bir yerlerde koysan blokları okeydir. Yatay ya da dikey kullanabilirsin blokları. Koydum. Boyunda rahatsızlık yoksa başı boynunda rahat bıraktım. Burada yapılan şeylerden biri kendimi geriye doğru bırakmak oluyor. Hayır. Kalça kemiklerimi öne doğru ittiriyorum. Sanki böyle bir yelken gibi. Ben evet şu an buldum. Şu an buldum. Öyle hissediyorum, yelken gibi hissediyorum. Kalçayı <laughs> öne doğru ittir. Başı boynu serbest bırak. Burada çok rahatsan ayağın üstünde yere doğru koyabilirsin. Yavaşça doğrul. Yine şöyle bir dizlerin üzerine doğru otur. Ver nefesi. Bir tane daha yapalım. Ayakları taktım. Bu arada hani bu çok çok topuğuma erişemiyorum dersen, okey, hiç sıkıntı yok. Elleri bele doğru koyabilirsin. Buradan birkaç kere geri, <laughs> öyle düşüyordum. Geri ve ileri yapabilirsin. Bu da alıştırma olacaktır yavaş yavaş, tamam mı? Elleri belde destekliyorsun. Bu da okey. Eğer yapabiliyorsan bu sefer sol elini sol topuğuna, sağ elini böyle koy. Oh, öne doğru ittir kalçaları. Başı boynu serbest bırak. Hop, doğru. Şimdi de şöyle bir akış yapalım. Sağ eli koydun. Solu geçirdin. Hop. Geldin. Sağ koy. Solu koy. Hop gel. Dur. Şimdi sol koy. Sağ koy. Kalktın. Solu koy. Sağ koy. Hop. Yavaşça bırak. Bacakları öne doğru uzat. Dizleri karna doğru çek.
Dinlen. İstersen şöyle belin arkasına yavaş yavaş minik minik masaj yapabilirsin. Son ver nefesleri. Sonra sabit bir şekilde kal. Şöyle dizleri karnına çek. Belin arkasını, bedenin arka yüzeyini fark et. Geri eğilmeden sonra nasıl hissetti? Kolları iki yana doğru aç hatta. Dizleri iyice kendine çek. Dizleri sola doğru devirirken bakışlar sağda. Minik bir twist yapıp o bel bölgesini biraz daha rahatlatalım. 3 derin nefes. Dizleri ortaya doğru getir. Bu sefer sağa doğru devir, bakışlar solda. Burada da 3 derin nefes. Sol omzu iyice aşağıya doğru bırak. Gözleri kapat ya da tek bir noktaya doğru yönlendir. Dizleri ortaya doğru getir. Şöyle başı boynu kaldır, bir sarıl. Ellerini dizinin arkasından tutabilirsin istersen.
Kişilerde kaldı ise.
Bacakları öne doğru uzat. Şimdi burada Paschimottanasana yapacağız. Normalde ayak parmaklarını hep kendimize çekiyoruz ve aktif bir şekilde ilerliyoruz. Bu sefer ayakları aktif tutmayacağım ama ellerimle bacaklarımı birbirine doğru çekerek bu aktifliği sağlayacağım. Sağ elimle sol bacağımı, sol elimle sağ bacağımı tutuyorum. Ellerim böyle çapraz oluyor. Nefesi verirken öne doğru katlandım. Bacaklarımı birbirine doğru çekiyorum. O zaten bacağın arkasını aktive edecek. Son noktada da önce şöyle bir kalbimi öne doğru açıyorum. Son noktada başı boynu serbest bırakıyorum. Etki bacakların arkasında. Yavaşça doğru. Buradan rahat bir bağdaşa doğru gel. Eller bacakların üzerinde, gözleri kapat. Dersin başında olduğu gibi fark et yine bedeni.
Kare nefes yapacağız nefes çalışması olarak. 4 sayıda alacağız. 4 tutup 4 vereceğiz. Tek bir nefes alıp veriyoruz. Burundan alıp burundan veriyoruz nefesleri. Önce temizleme nefesi. Derin nefes al. Hızdan ver. Tekrar al nefesi. Hızdan ver. Benimle birlikte nefes al. 4, 3, 2, 1. Tut. 4, 3, 2, 1. Bırak. 4, 3, 2, 1. Al. 4, 3, 2, 1. Tut. 4, 3, 2, 1. Bırak. 4, 3, 2, 1. Al. 4, 3, 2, 1. Tut. 4, 3, 2, 1. Bırak. 4, 3, 2, 1. Nefes al. Hızdan ver. Tekrar bir nefes al. Hızdan bırak. Burada dilersen birkaç dakika meditasyon yapıp sonra şavasana yaparak dersini bitirebilirsin. Benimle birlikte bitirmek istiyorsan elleri kalbin önüne doğru getir. Anjali Mudra'da fark et kalp atışını, nefesleri, bedeni, pratik sonrasında zihni. Niyetine bir daha bak dersin başında. Belki niyetin sadece bedeni hareket ettirmekti. Çok büyük şeyler olmasına gerek yok. Fark et. Kalbinde, özünde. Nefesi verirken başı kalbe merkeze doğru düşür. Kendine, pratiğine, bedenine, niyetine, seni bugün bu mata ne getirdiyse ona teşekkür et. Namaste. Şifa olsun arkadaşlar. Bundan sonra düzenli olarak kanala videoları yüklemeye devam edeceğim. Hatta böyle birazcık daha arka planı da böyle güzelleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım yavaş yavaş her seferinde minik minik adımlarla kanalı sizlerin de yardımıyla güzelleştireceğim. Öneriniz varsa ben işte baş duruşu çalışmak istiyorum, bunu çalışmak istiyorum, poz odaklı olabilir, nefesle, meditasyonla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenip aynı zamanda takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim benimle birlikte yoga yaptığınız için. Namaste. Öpüyorum hepinizi.